Söylediği üzerine bir şey söyleyeyim.
Buyur.
Ee, yani doğru. Yani hiçbir işe yaramayacak sorular peşinden koşabiliriz. Ama bulunan şeyler bir gün işe yarıyor. Yani Lie mesela, Lie, Lie, Lie teorisini bulduğu zaman ah demiş, en sonunda fizikçilerin kullanamayacağı bir şey buldum. Lie teorisi fiziğin merkezinde şu anda. Ee, başka bir şey daha var. Çok güzel ya.
E, ben de
Çok çok güzel yani. Yani o kadar güzel ki kendi başına var olmaya layık. Yani o güzellik olması lazım. Yani onu, onu ya hiçbir şey yaramıyor diye atamazsın bir kenara. Olağanüstü güzel çünkü.
Yani sonucu bulamasanız da sonuca giden yol güzel.
Ya biz her şeyi bir işe yarasın diye yapmıyoruz ki. Yani öyle olsaydı hayatımızda iki üç defa sevişirdik yani çocuk yapana kadar. Ondan sonra sevişirdik. Yani her şey bir işe yaramak zorunda değil.
doğa da israf ediyor. Yani şey Aristoteles'in o sözü doğru değildir.
Ya yeni gidiyorsun, güneş batısını, batışını seyrediyorsun.
Do-
Ne işine yaradı ki yani? Ne oldu yani? Ne oldu seyrettiğinde güneş batışı ne oldu? Yani güneş batışı, ben sevmem güneş batışını ama yani sevenler çok var. Yani ne bileyim ben, Picasso'yu biliyorsun da ne oldu yani? Boyun mu uzadı yani? Ne oldu Picasso'yu biliyorsun? Ya, ya güzellik yarar değil midir?
Burada yarar sorunu ortaya çıkıyor değil mi?
Ayrıca bir defa çok felsefi birincisi. Ve de güzel olması yetmez mi? Beni mutlu etmesi, başkasını mutlu etmesi yetmez mi? Yani niye, niye illaki iskemle yapalım, soba yapalım, ev yapalım, köprü yapalım? Ya babam işte dediğim gibi geri kalmış ülkenin aydını işte bu. Bir işe yarasın. Ya doktor ol, beni iyileştir.
Bize demirci lazım diyor.
De, demirci, bize demirci lazım. E doğru, demirci lazım. Haklısın. Yani haklı aslında. O da, o da doğru. Yani Akçura da haklı. E, demirci lazım. Ama işte yani gönül ferman dinlemiyor denir ya.